İyi akşamlar. İsrail ile İran arasında yaşanan savaş piyasaların ana gündem maddesi olmaya devam ediyor ve edecek gibi de gözüküyor. Bugünse bize özel bir gündem maddesi vardı. Merkez Bankası'nın PPK toplantısı. Dün bilindiği üzere FED, Amerika Merkez Bankası toplantısını yaptı ve faizleri sabit bıraktı. Bugünse bizim Merkez Bankamız beklentiler doğrultusunda, ki bunu defalarca kendi beklentimi anlatmıştım, herhangi bir değişikliğe gitmedi. Politika faizini 46'da, gecelik borç verme faizini yani koridorun üst bandını ise 49'da bıraktı. Aslında acaba koridorun üst bandında bir miktar gevşeme yapar mı düşüncesi vardı ki bu görüş bende de hakimdi ama ne zaman ki İsrail-İran arasında yaşananlar ortaya çıktı, kendine orada bir güvenli alanı Merkez Bankası bırakmak istedi. Ki Cuma günü yaklaşık 5 milyar dolara fazla bir döviz satışı var. Dolayısıyla toplantı yapılmamışçasına neredeyse süreç devam ediyor. Bir sonraki toplantı 24 Temmuz'da, kuvvetle muhtemelen bir faiz indirim döngüsüne Temmuz ayında Merkez Bankası başlayacak. Özellikle jeopolitik riskler konusunda umulmadık bir negatif gelişme, risklerde yükseliş söz konusu olmaz. Borsa açısından baktığımızda iki ayrı seans izledik desek çok yanlış olmaz. Günün ilk yarısında Merkez Bankası'ndan gelen karara kadar %1'e yakın bir artıda seyreden, sonrasında da negatife dönen bir piyasa. Özellikle burada üst bantta da bir gevşeme yapmamış olması bankacılık endeksi üzerine bir satış baskısını beraberine getirdi ve günü yaklaşık %1'lik kayıpla 9100 puan seviyesinden endeks tamamladı. Yine kritik yere geldik, o 9000-9050 oralardayız. Yarın cuma, haftanın son günü, acaba hafta sonu ne olur diye risk almak istemeyen yatırımcıların olabileceğini de göz ardı etmemek lazım. Altını bir kez daha çizeyim. Ana gündem maddemiz hala İsrail-İran savaşı ve bu ayın 30'unda Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapılan kurultayı ile ilgili mahkemeden çıkacak karar bekleniyor. İç siyasette de gergin hal devam ediyor. Şimdilik şu ana kadar 9000 direnci desteğimizin çalıştığını gördük. Umarım bu kez de çalışacaktır ama hala çok sıkıntılı bir süreçte olduğumuzu, belirsizliklerin özellikle dışarıdaki jeopolitik riskler sebebiyle çok yüksek olduğunu unutmamak lazım. Gün içinde pozisyon almanın ne kadar riskli olduğunu, kredili işlem yapmanın ne kadar riskli olduğunu bir kez daha bugün gördük. Onun için dikkatli, ihtiyatlı olmakta fayda var. Buralarda bir sakinleşme sinyali kalıcı olarak ortaya çıkarsa iyi bir getiri potansiyelini kısa vadede de olsa bir barındıracağını, tekrar 9600-9700'lerdeki o bir süredir aşılamayan dirence doğru bir hareketin olabileceğini düşünüyorum. Ama henüz dibi gördük diyemeyiz. Bunu diyebilmek için de maalesef İsrail-İran savaşında yaşanacak gelişmelere ihtiyacımız var. Bir yandan Amerika'nın da konuya müdahale olabileceğinden söz ediliyor. Öyle olması durumunda Rusya'nın tavrı ne olur? El altından Çin tavrı merak ediliyor. Ama şunu söyleyeyim, mevcut haliyle böyle kalırsa süreç zaman uzasa da piyasa bunu yavaş yavaş normalleştirecek ve yukarı doğru gitme isteğini, özellikle faiz indirimlerinden kaynaklanacak olan o yukarı doğru gitme isteğini ortaya koyacaktır. Hatırlanacaktır. Rusya-Ukrayna arasında çıkan savaş da piyasalarda çok ciddi bir sıkıntıya sebebiyet vermiş. Ama bugün de hala savaş devam etmesine rağmen piyasaların ana gündem maddesi değil. Şimdilik piyasanın korkusu riskin daha da yükselecek olması. Öyle olmazsa yavaş yavaş normalleşeceğiz. Ama Merkez Bankası faizi sabit bıraktı. Ama borsa satış baskısı altında kalmaya devam etti arkadaşlar.